La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yepyeni bir annemle Minecraft videosunun dördüncü bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canım annemle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar dördüncü bölümdeyiz. Anne dördüncü bölümdeyiz.
Hı.
İyi geldik herhalde.
Bilmiyorum ki.
Eski serimizden güzel olacak mı ki?
İnşallah. Evimizi yapalım şimdi. Neredeyiz biz?
Anne evimizi yapacağız da sen o köyde misin?
Hı.
Anne bek iki dakika dursana. Sen şeyde misin dur. Anne iki dakika. O köyün koordinatını ben yazayım dur. Hani iki dakika.
Ekran görüntüsü alayım mı?
Yok. Almıştık ya.
Tamam.
Almadık mı istiyorsan bir daha.
Aldım. Yine alalım, ne olur ne olmaz. Ben aldım.
Anne sen ışından benim yanıma, ben de köye ışınlanacağım. Oradan yazdım konumu. Sen bu köye ışınlan. Sonra yanına geleceğim ya sana. Ben de öbür köye gidiyorum. Tamam. Neden buraya geldim biliyor musun?
Hı.
Çünkü bizim şeyimiz vardı burada.
Hı.
Neydi, ben burada fırında altmış dört adet demir pişiriyordum.
Hı.
Arkadaşlar ama ilk önce şuradan güzel yemek şey yapayım. Şu samanla dönüştüreyim, zorla ekmeğe dönüştüreyim. Anne bir şey değil mi?
Ben ne yapayım?
Ne yapıyorsun ya? Anne kaç ekmek yapabiliyorum biliyor musun?
Hı.
Bak dur en son söyleyeceğim sana. Anne Minecraft'ı tebrik ediyorum.
Hı.
Ana bak dönüştürmesini daha hızlı yapmışlar. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Normalde enfes hızlıydı. Ama o koyu, köyün, o köye ışınlanacağım ben. Sen gezeceksin ama.
Valla evimize gidiyorum. Başlayacağım öyle.
Arkadaşlar ben ekmek yaptım. Tamı tamına bir buçuk stek ekmek çıktı. altmış dört artı otuz iki mi otuz mu ne? Ee, burada mı? Allah'ım.
Maden fırını en sevdiğim. Burada da yok. Anne. Yanlışlıkla maden fırını buluyorum ha. Burada da değil. Galiba bu evdeydi. Bu evde miydi? Hayır, gel bak bu evde. Biz bu evle birleştirecek. altmış dört. O ne? Bak.
Ben de şuraları kırayım mı? Aralarını.
Ne yapıyorsan yap, yerine ışınlanıyorum. İyi arkadaşlar. Işınlandım. İyi. Anne buraları kaz. Anne öyle kazma.
Evet.
Anne şey. Bak merdivenli merdivenli yapacağız. Dur.
Komple burayı kazıyor, evin içi değil mi böyle?
Dur anne, ha böyle. Tamam. Ne yap biliyor musun şimdi? Biz ayarlayacağız da bak şöyle olacak. Bak anne.
Hı.
Eve giriş olacak ya.
Hı. Ha, evin içi olacak bu.
Bak böyle bir giriş olacak. Buralara odun yapacağız.
Tamam, şurayı da bir merdiven yapacağız o zaman şöyle.
Böyle tamam oldu. Şu an oldu, daha koymaya gerek yok.
Hı.
Şimdi anne ne yapalım biliyor musun? Odun.
Şurayı kıralım, farklı koyalım mı?
Anne şimdi odun kırmaya gidelim. Ben odun kırmaya gidiyorum.
Bu
Yani ben herhalde burayı taşımıyorum hanımefendi.
Arkadaşlar, Ar- arkadaşlar biz odun kırıp geliyoruz. Diyorum. Arkadaşlar geldik. Annem bayağı bir arkadaşlar annem bayağı bir bayağı bir şey yaptı. Neydi anne? Annemde yirmi yedi tane odun vardı bayağı bir. Ee, şu an annem bir şey yapıyor. Adını unuttum. Evi odun döküyor.
girişini yapıyoruz.
Evet, ben gelince de arkadaşlar çatısını yapacağım. Sonra da demir set yapacağız. Arkadaşlar ben şey modunu yükledim. Pardon, şey modunu ekledim. Hayvana dönüşme modu. Canlılara dönüşme modunu ekledim. Tamam anne geldim.
Olmuş mu?
Evet.
Çıksın oradan, ne yapıyorsun orada?
Şu an çok önemli bir işim.
Hmm.
Ne anne? Ay. Anne.
Hmm.
Şimdi bu yeri de kazacaksın, bu yeri de. Burası bir ev. Bayağı bir kazacağız. Çok.
Burası koymayayım mı mesela?
Yok anne, koy diyorum, koy. Koyabilirsin. Ben buraları sadece şey koyuyorum şu an. Buraları kırdım, buralara taş koyacağım. Taş diyorum, odun koyacağım.
Oldu mu şimdi?
Ah, su kapandı. Tamam. Çok güzel olmadı mı?
Su niye var orada?
Hani şu, hani bu ev.
Ben de bitti odun.
Arkadaşlar önceki videonun başlığı ev yaptım da arkadaşlar iki tane köy, iki, iki tane köy evini birleştirip ev yaptık yazamadım, yazabiliyordum da yazmadım çünkü aşırı uzun oluyordu.
Şu, şu duvarı da yapsaydık ya, burası böyle kalsın mı?
Onun çok güzel olmadı mı?
Evet, şurası kalsın mı duvarda toprak?
Yok, kalmaz.
Benim şeyim yok ama.
Ne yok?
Ağacım yok. Sen koysana oraya ben.
Ağaç.
Odun değil mi bunlar? Odun şurası.
Anne gel.
Hemen
Al anne, şu sana odun attım, dönüştür onu.
Hı.
Şurada bak, orada.
Gördüm.
Anne dönüştürmeyi öğrendin artık.
Şimdi aldım. Envanterim burada. Evet. Evet.
Heh, şimdi bunları basılı tut. Anne biz envanter... Gel anne, şu sandığa boş eşyalarını koy.
Tamam. Dur. Hangi tane?
Şu eşyaları, şu sandığa boş eşyalarını koy. Bak şuraya. Ah, bu sandığa boş eşyalarını koy. Çok güzel olmadı mı ya?
Hmm.
Arkadaşlar bu geçici bir ev. Ee, biz ilerleyen zamanlarda şey yapacağız anne. Evimizi geliştireceğiz değil mi? O çok iyi. Anne çatıyı da yapmayacağız mı? Bakacağız derken
Bir şunları halledelim oğlum.
ben çatıyı yapıyorum.
Hmm.
Arkadaşlar bakın ben şöyle yapacağım. İki dakika böyle çıkacağım. Böyle. Bunu böyle yapacağım. Böyle daha şey olmuyor mu anne, mantıklı. Ne bak, bu dünya mı daha güzel, önceki dünya mı?
Önceki daha güzel.
Evet ama anne, bunu da gittikçe geliştireceğiz. Çatıda örümcek var.
Hı.
Dur ya. Anne.
Hı.
Önceki dünyada yüz bin yapacak.
Hı. Hı.
Ne?
Niye geldin? Orayı kırıyordum, oraya bir şey ekledim.
O anne.
Hı.
Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ya.
Burasını bence kapatmasak evin içine giriş olsa böyle. Burası.
Neresi?
Şurada.
Hani orayı yapacağım ben daha, bekle.
Evet.
Öyle olacak zaten ama bekle bir. Meraklı bıdık olma. Hani ben ilk önce kendime bakayım değil mi?
Hmm.
Ben her şeyle meraklıyım.
Meleğe yağ varmış. Ne demiş? Teneke yağı.
Arkadaşlar iyi.
Oldu mu böyle bak buraya yaptım.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Anne sen sanki hiç mutlu değilmişsin gibi.
Yo, ne yapıyorsun ona bakıyorum.
Anne şeyleri kazıyorum.
Hı. Burada banyo da yapılıyorlar. Bir de kapısını açabilirsin. Bak açtım. Cahillik böyle bir şey Yuşa. <laughs> Dışarı çıkıp bakabilir miyim? Birazcık hava alayım, karanlıkta kaldım.
Bak. Tamam.
Ya hocam biliyorsunuz bu yorgan işleri eskisi gibi hani böyle işler yok ya.
Aslında bir tane almak isterdim ama tam ne yaptı bilmiyorum.
Evimizin çatısına bakacağım mı?
Anne o kadar güzel olmadı çatısı.
Bakıyorum. Hmm, güzel olmuş lan.
Güzel. Biz oraya daha merdiven falan koy. Anne ya.
Hı.
Ama öbür dünyamız çok daha iyiydi. Öbür dünyamızda köy ya, köyde yaşamıyorduk.
Evimiz çok güzeldi.
Köye muhtaç değildik.
Evimiz ne güzel yapmıştık değil mi? Ne geldi gene ya?
Of, o dünya gitti. Hayat gitti.
Değil mi?
O dünya
Gelecekse bu dünyanın
keşke. Keşke Minecraft'ta öyle bir şey gelse. Giden dünyalar geri gelsin. Veya anne oturma dünya kaydedilse kendi kendine.
Değil mi?
Evet. Ne kadar saçma. Bak oğlum zaten sinirliyim. Öbür dünyamız yok ki öldürtme beni kendine. Bu köylü kaşını ölmek istiyor galiba. Hani güzel mi evimiz?
Hmm. Ben bir ışınlanacağım bakalım.
Tamam anne, ben de ikimize güzel bir set yapayım.
Evet.
Çok iyi, tamam. Şöyle. Tamam. Güzel oldu ya. Anne.
Hmm.
Neyse bu dünyamız da güzel.
Hı.
Anne.
Onu biz güzelleştireceğiz oğlum.
Hani zaten öbür dünyamız da iğrençti ki. Onu da biz güzelleştirdik.
Geber.
Ana gelsene bak. Bakarsan dünya. Baksana çok güzel yaptı.
Ya.
Şurayı çok güzel. Gerçekten bayıldım. Dışarı çık bir kapısına baksana şurada. Oradan değil.
Hı. Burada.
Bak bur buradan bir baksana kapıya bak. O da giriş kapısı.
Evet, çok güzel olmuş.
Bakmadın ki.
Buradayım ya.
Gördün değil mi? Çok güzel.
Hmm. Ama biraz şurayı geniş yapalım bence.
Bu kadar oluyor. Gireceğim. Yok.
İyi ya. Mis mis.
Ben ışınlanacağım bakalım oraya.
Tamam şuna.
Ben ışınlandım öldü.
Sen zengin misin ha?
Niye?
Bayağı bir eşyan var mı?
Daha benim, var benim envanterimde daha.
Hani set yapayım istiyorsa.
Sen bilirsin ama.
Hani dur ben ışınlanın mı? Neyse ben senin yanına gelirim. Şöyle.
Hanımefendi sen bana yirmi beşinde randevu almışsın. Bırak.
Arkadaşlar geldim. Şu an köye doğru gidiyorum. bin beş yüz lazım değil mi anne?
Hı hı.
Şey köyü. İkinci.
Referans aralığı
Ee, Allah'ım.
bin sekiz yüz ile altı bin arasında, benim iki bin olmuş.
Evet şöyle.
Ee, yüksek hormon değerleri bir buçuk dokuz arasında altı iki bin iki yüz, benim yüz otuz yedi. Ee,
Yok anneciğim, onlar hafta sonu geliyor ya, şu anda gidiyor.
kolesterol, kolesterol, kolesterolün ee, çok da değil. Normalde sıfır kırk arasında, benim kırk bir. İyi. Evet. Trigliserit e, yüz elli, benim iki yüz beş.
Anne bulmaya çalışıyorum.
Ne aşkım?
Köyü
Köyü bulamadın mı sen?
bulamadım.
Trigliserit yüksek hanımefendi.
Nasıl bulamadın?
İşte bulamadım. Bildiğim bulamadım.
E, koordinatını almıştık yani.
Almıştık zaten. Bekle anne, bulamazsam bakacağım.
Kolesterol,
Ee,
kolesterol yüksek. Hemoglobin şurada.
anne.
Hı.
Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Biz buraya krallığımızı kurarız.
Hı hı.
Anne bunun koordinatını alayım.
Tamam.
Bir, bir sonraki bölümden itibaren ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Burayı kendi krallığımızı kuralım.
Tamam.
Yani anne e, e, önceki dünyamız var ya, o dünyadaki e, yerin aynısının benzeri.
Hı. Yapalım değil mi?
Evet, koordinat aldım. Ben arkadaşlar bunun koordinatını aldım. Bir sonraki bölümde yapacağız.
Hani bir şey, ben o köyü hala bulamadım. Dur iki dakika bakacağım.
Allah Allah.
Vallahi. Anne senin çıkmana gerek yok. Dur anne şu videolarımı sileyim. Yok bu değil ha. on bin beş yüz doksan sekiz altmış dokuz eksi bin dört yüz kırk bir. Anne sen bunu iki dakika şurada chat'e yazsana. Bunun, şunun aynısını yaz. T B yazmana gerek yok. Aynısını sadece yaz. Ben oradan yapacağım. Anne, yanlış yaptın, o ne?
Tamam hadi sen yap, ben sana söyleyeceğim. on bin beş yüz doksan sekiz.
Dur. Girsin daha. Anne bak on bin beş yüz doksan sekiz altmış dokuz eksi bin dört yüz kırk bir.
Tamam. Ne oldu?
Sence bir dakika bekle. Ben sana set attım. Seti giy.
İnşallah videoyu artık kapat.
Dur.
Ne kadar oldu? Ha. on bin beş yüz doksan sekiz eksi
Eksi yok ortada.
eksi yok mu? Yani on bin beş yüz doksan sekiz
altmış dokuz eksi bin dört.
altmış dokuz eksi on dört bir.
Telefonu sipariş verecektim. Arıyorum ama sürekli meşgul. Herhalde arızalı telefon.
Çok iyi.
Buldun mu?
Aşırı iyi değil mi anne?
Hı hı.
Arkadaşlar merak etmeyin. Biz eski dünyamızdaki gibi yapacağız o yere. Değil mi anne?
Evet.
Zaten siz neden? Hayır. Hani evimizin önü patladı. Of. Allah'tan eve sıçramadı ama.
Creeper mı?
Allah'ım ne ben. Şöyle tamam. Oğlum bu ne? Çok iyi. Tamam. Burada köyünü de kilitlemişiz.
Çok iyi. Biz öbür köyün koordinatını da almıştık değil mi?
Hı hı.
Tamam, öbürünü de aldıysak.
Tamam çıkalım. Onu da yarın devam edelim.
Dur anne bekle. Şurayı yapmadım ki ben. Anne bu ev iki katlı.
Hı. Hı.
Da, bu evin çatısı böyle dursun. Neyse arkadaşlar, biz burayı yaparız. Bunu burayı ışıklandırmam lazım şimdi. Tamam anne.
Hı hı.
Sonra videoyu kapatıyoruz. Anne burası çok karanlık değil mi?
Hı hı.
Hiç oy bayağı iyi. Arkadaşlar burası çünkü aşırı karanlık. Normale göre çok karanlık benim için. Şu anlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sallamasyon koyuyorum şeylere. Çünkü bu evde biz hep yaşamayacağımız için. Hmm. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim.
Videoya like atın.
Videoya like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.